Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz 600 bin ila 1 milyon TL arasında olacaktır. Ama sizlerden önceki ricam gibi arkadaşlar, kanalıma abone olmanızı, videomu beğenmenizi, paylaşmanızı istiyorum. Şimdi ise videomuza geçebiliriz. İlk aracımız arkadaşlar Audi markasının A3 sedan modeli olacaktır. 2017 model ve 2020 model arasında 600 bin ila 1 milyon TL arasında alınabilecek en mantıklı araçlardır arkadaşlar. Ve bu VAG grubudur. Yani VAG grubu dediğimizde Seat, Skoda, Audi, Porsche gibi markalar ve Volkswagen'in olduğu markalar da giriyor arkadaşlar VAG grubu deyince. Diğer bir aracımız ise arkadaşlar BMW'nin 3 serisi 320D modeli olacaktır arkadaşlar. 2012 ve 2017 model arasında ve sonundaki D'den anlaşılacağı üzere bu dizel demektir ama benim sizlere şahsen önerim arkadaşlar, dizelden daha çok benzinli ve elektrikli modelleri tercih etmelidir. Çünkü günümüz ilerleyen otomotiv sektöründe ise elektrikli, hibrit ve benzin olacak. O yüzden sizin için şunu düşündüm arkadaşlar. BMW 3 serisinin benzinli versiyonu da giriyor arkadaşlar. Tabii daha düşük model yılı giriyor ama bu fiyat bandına bu oluyor arkadaşlar. Diğer bir aracımız ise piyasa aracı dediğimiz Ford markası arkadaşlar.